Bayağı fazla hasar verdi. Arada sırada böyle Minecraft'ın buglarını fark ediyorum yani. Gördüğünüz gibi. Yani bu bug oluyor aslında. Az önce böyle her tarafın e, neyse e, e, her taraf böyle hiç ilk defa yani konuşamadım neyse. İşte ilk defa yaptığımızda arkadaşlar ikinci versiyonda e, hiç patlamadı. Ama şimdi yaptım. Ortadan ikiye ayırdı yani bayağı falan. Bayağı hasar verdi. Şöyle. Bunu da böyle. Ya işte direkt koy ya. Evet. Şimdi duvarı tamamladık. Bakalım üçüncü versiyonda. Bence daha fazla patlayacak. İlk başta patlamayacak. Dur şurayı da düzeltelim. Şu kumlarımızı alalım. Aynen şöyle yaptıktan sonra bunları da böyle altmış dört kırk yedi dursun. Neyse. Evet. Şimdi üçüncü versiyon. Yani versiyon ne diyeyim? Üçüncü kısım yani. Ne oluyor? Evet. Acayip acayip olaylar olmaya başladı. Neyse. Şimdi bunu yaptık. Kapattık. Evet. Şimdi bakalım. Evet, açtı. Yani üzerinden geçti. Dur. Böyle. Şimdi bakalım yine Minecraft bu olacak mı? Ya bu sefer biraz daha aşama var. İyi yani. Kumdan sekti. Şimdi bundan sonra bir kere daha deneyeceğim eğer patlamazsa. Evet, yok etti. Yani üçüncü, dördüncü patlamada yok ediyor. Ben yine burayı düzeltip geliyorum. İşte bu. Neydi lan, Miss Poku muydu? Neydi? Ne diyordu? Şey, Yatara diyordu değil mi onu?